Selam arkadaşlar. Bugün bir Nisan iki bin yirmi Çarşamba. İki tane yarış var arkadaşlar. Tampa, Tampa Bay Downs ve Wıll Rogers Downs yarışları, Amerikan yarışları var arkadaşlar. İki kupon vereceğim ben arkadaşlar. Sizlerden rica ettiğim abone olmanız. Gene söylüyorum, sayısal olarak vereceğim arkadaşlar. Çünkü isimsel olarak verecek olsam iki kupon verecek, verecek olduğumu düşünün arkadaşlar. Çok uzun bir video olacak. Hakkınızı yemek istemiyorum. Zaten kuponlarda sayı yazıyoruz arkadaşlar. İsim yazmıyoruz ki. Önemli olan doğru isimleri, doğru rakamları bulmak. Arkadaşlar, Tampa Bay Downs yarışları birinci ayağı söylüyorum arkadaşlar. Yani Tampa Bay Downs tahminimi veriyorum. İlk atım bir, ikinci at on üç, üçüncü at beş, dördüncü atım arkadaşlar üç, daha sonra altı, dokuz, yedi, sekiz arkadaşlar. İlk ayak zor. Yazabilirsiniz. Daha da çok at yazmanızı öneririm arkadaşlar. İkinci ayak arkadaşlar üç, altı, yedi, beş, bir, on. Üçüncü ayak arkadaşlar altı, bir, sekiz, dokuz, yedi, üç, beş, on iki arkadaşlar. Dördüncü ayak dileyen altı numarayı tek yazabilir. Tek rakip olarak on iki numarayı görüyorum arkadaşlar. altı on iki yeterli buraya. Beşinci ayak sekiz numara banko arkadaşlar. Bugün bir tane banko veriyorum. Beşinci ayaktaki sekiz. Tampa Bay Downs son ayak bir yedi arasında olur arkadaşlar. bir yedinin dışına çıkacak olursa da sekiz numara diyorum. Yalnız buraya bir yedi yeterli arkadaşlar. Tampa Bay Down yarışlarıydı bu arkadaşlar. Şimdi Wıll Rogers Downs tahminlerimi veriyorum. Buraya daha iyi bakmıştım. Tampa Bay yarışlarına göre buraya daha iyi bakmıştım. Tek yarış verecektim aslında. Yalnız iki, iki yarışı da vermek istedim. Yedili plase ayağında üç numara tek olur arkadaşlar. Rakip önermiyorum.
Wıll Ragers altılı kuponum ilk ayak iki, on, sekiz, dört, altı. Buraya beş at yeterli görüyorum. Çizgi altı, dokuz ve bir arkadaşlar. Wıll Ragers Downs ikinci, ikinci ayak. Alternatif tekim iki numara. Tek rakip beş. iki beş yeterli arkadaşlar. Üçüncü ayak altı, yedi, üç, bir. Dördüncü ayak arkadaşlar yedi, altı, sekiz, bir, üç. Bankom beşinci ayakta arkadaşlar dört numara. dört numara bankomuz. altıncı ve son ayak dört, iki, beş, bir, on, dokuz arkadaşlar. Dediğim, her zaman dediğim gibi bankolardan pek yatmıyorum. Ama genelde çok at yazdığımız yerlerden yatıyorum. Bu benim kurgum. Dileyen dilediği yerden at çıkarıp ekleyebilir. Önemli olan doğru kurgu bulmamız. Önemli olan isimler değil, rakamdır. Görselliğe önem verdiğinizi biliyorum arkadaşlar. Ama diyorum ya, daha önce de dediğim gibi yerli yarışlar başladığı zaman ismi, cismi, anası, babası, gıdısı her şeyle vereceğim ben arkadaşlar. Şu günleri böyle bir atlatalım. Sizden ricam abone olmanız. Bir ricam daha var arkadaşlar. Lütfen evde kalalım. Çıkmayalım arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler dilerim arkadaşlar.